Mutlu günler efendim. Haftanın son işlem günündeyiz. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Finansın merkeziyle karşınızdayız. Pandemi sürecindeyiz ve bu süreçte birçok alışkanlığın değiştiğinden bahsediyoruz ki daha fazla öne çıkan sektörler de var. Özellikle hijyen sektörü ve kimyevi maddeler, işte kolonyadan, dezenfektanlardan bahsediyoruz. Şimdi hijyen ürünlerinde kırılan bir rekor var. Özellikle ihracatta dezenfektan, kolonya ve sabun ihracatında rekor kırıldı ki ilk 8 ayda dezenfektan ihracatı %815 arttı. Bununla beraber kolonya ihracatı %228, sabundaysa %43'lük bir artış var. En fazla ihracatı ABD, İngiltere ve Fransa'ya yapıyoruz. Bu anlamda yine ABD ve Avrupa bölgesi ihracatımızda en büyük partnerlerimiz olmaya devam ediyor bu dönemde de. Şimdi bu sektörel değişimle beraber görüşleri almak üzere İKMİB Başkanı Adil Pelister'e danışacağız. Ondan yorumlar isteyeceğiz. Hoş geldiniz Adil Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Gözde Hanım.
Teşekkür ederiz efendim. Hijyen tarafında bir ihracat rekoru var. Rakamları az önce verdik. 8 aylık dönemde özellikle bir rekor kırıldı. Bunu neye bağlamak lazım? Tabii tedarik zincirlerinde bir kırılma var dedik. Görece biz biraz daha iyi durumdayız. İhracat rakamlarına yansımış görünüyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi yayınlar diliyorum. Tabii bu pandemi döneminin getirdiği bir etkiden dolayı bu rekorları kırmaya başladık. Biliyorsunuz Mart ayının 15'inden sonra özellikle Covid-19'la ilgili olan pandemi dönemi sağlık alanında ciddi bir takım yatırımlar ve ciddi bir takım ihtiyaçları ortaya çıkarttı. Dolayısıyla bu geçen seneki ilk 8 aylık ihracat rakamlarımızla bu 2020 senesindeki 8 aylık ihracat rakamlarını değerlendirdiğimiz anlamda hijyenlerle ilgili olanlarda dezenfektanlarda %815 gibi, kolonya ihracatında %228 gibi, sabunda %44 gibi bir büyüme getirdi. Tabii bunların getirmesiyle beraber bu ihtiyaçlar hem Türkiye'deki insanlarımızın, vatandaşlarımızın ihtiyacı hem de dünyaya yapılan ihracatımızın artışıyla meydana geldi. Bu artarak daha devam edecek. Pandemi süreci maalesef biraz daha devam edecek. Minimum en az bir sene daha devam edeceğini öngörüyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Zaten kimya sektörü olarak geçen sene 2019 senesinde 20.6 milyar dolarlık Türkiye'nin en büyük ikinci sektörü olarak ihracatta bir rekor kırmıştık. Bu sene de o rakamı yakalayamazsak bile 19,5-20 milyar dolar rakamı yakalayacağız. Buradaki sağlık sektörüne ve hijyen anlamındaki sektörümüzde, alt sektörümüzde de bu rekorları kırmaya devam edeceğiz. Ve bu pandemi süreci devam etse, bitse dahi bundan sonra hijyene ve insanlar özellikle temizlik konularına daha farklı bir açıdan bakacaklardı.
Evet.
Dolayısıyla bu önemli sektörümüzde kimya sektörü olarak biz bunu mercek altında tutuyoruz. Bu medikale bağlı bir sektörümüz biliyorsunuz.
Hı hı.
Medikal sektörümüzün de ciddi ihtiyaçları ve bir takım sorunları da var.
Özellikle kamu hastaneleri ve üniversite hastanelerinden olan alacaklara ilgili bir takım problemlerimiz var. Maliye Bakanlığımızdan, Sanayi Bakanlığımızdan özellikle bu konuda bir destek istiyoruz. Firmalarımızın sermayelerinin düşmemesi, firmaların sermayelerinin kuvvetlenmesiyle beraber ihracatta yurt dışında rekabet edebilir durumda olmamız gerekiyor ve bunu sağlayabilmemiz için firmalarımızın alacaklarını, sermaye yapılarını kuvvetli tutmamız lazım. Dolayısıyla bakanlıklarımızdan bu konuda ilgi, alaka ve desteklerini esirgememelerini rica ediyoruz. Bu konu bizimler için çok önemli.
Tabii. Şimdi siz de bahsettiniz aslında kimya sektörü önemli bir sektör. Hem ihracat tarafı için önemli bir sektör aslında. Hani cari açığın finansmanı anlamında da kıymetli. Pandemi öncesinde mutlaka tahminler, hedefler vardı. Gelinen noktada evet bir rekor artış var, %815 gibi. Bu artışla beraber önümüzdeki süreçte sizin de bahsettiğiniz gibi tüketici alışkanlıklarında köklü değişimler var ve elbette hani bu özellikle hijyen, dezenfeksiyon ürünleri biraz daha talebini korumaya devam edecektir. Sektörün sonrasındaki dönemde, pandemi sonrasındaki dönemde nasıl bir seyri olacak sizce? Onunla ilgili öngörüleriniz neler?
Şimdi bu bizim medikal anlamdaki ihracatlarımızda ve üretimlerimizde özellikle dezenfektan, kolonya ve sabun ve temizlik ürünlerinde %100 yerli ham maddeleri kullanıyoruz. Biz burada yurt dışına bir bağımlılığımız yok. Dolayısıyla bu sektörümüzü biraz daha göz bebeği gibi büyütmemiz lazım. Buna önem vermemiz lazım. Medikal sektörümüz hakikaten hem insan sağlığı için hem vatandaşlarımızın sağlığı için, dünya vatandaşları için sağlığı için de gerekiyor. Dolayısıyla buraya farklı bir gözle bakmamız lazım ve bunu farklı bir gözle de incelememiz lazım. Bizim burada gelecekte insanlarımız, daha doğrusu yaşayan insanlar hijyene, temizliğe daha önem vermek zorunda. Eğer vermedikleri zaman bu pandemi süreçlerini daha uzun bir seyirde atlatacağız. Dolayısıyla bunda üzülmememiz için, insanların daha sağlıklı yaşayabilmesi için hijyene önem vermesi lazım. Bununla ilgili çalışmaları daha böyle özendirici bir şekilde ilerlemesi lazım. Medikal ve ilaç sektörümüze bakış açımızı gerek bakanlıklar gerekse vatandaşlarımızın da bakış açısının daha iyi o yönde olması gerekiyor.
Evet, peki şimdi ihracatın ağırlıklı olduğu bir sektörden bahsediyoruz. Dediğiniz gibi ve destekleri de biliyoruz. Yani bu süreçte pandemi öncesinde de zaten ekonomi yönetimi ihracat yapan sektörlere ve firmalara biraz daha destek ve teşviklerini ön plana çıkarmaya başladılar. Süreç boyunca sektör üyeleri, temsilcileri yahut işte şirketler faydalandı mı bu desteklerden, teşviklerden? Orada durum nasıl?
Tabii ki bu desteklerden diğer sektörler olduğu gibi özellikle kimya sektörümüzün alt gruplarından medikal, ilaç ve diğer kimya sektörlerimiz hepsi bunlardan yararlanmaya çalışıyor. Ama maalesef özellikle finansmana erişim konusunda şu anda rahat değil firmalarımız. Gerek ihracat kredilerinde gerekse ihracat kredilerinde, yatırım kredilerinde biliyorsunuz faiz oranları arttı. %7,5'lardan 8'lerden yaklaşık bugün 14-15'lere çıktı. Bankalarımız teminatlarda biraz esnek davranmıyorlar. Teminatları özellikle katı bir şekilde talep ediyorlar. Sektörlerimizin daha iyi yararlanabilmesi için bakanlıklarımızın bu konuda bizlerin önümüzü açıcı bir takım faaliyetlerde bulunması lazım. Çok kötü değiliz ama çok da iyi değiliz. O yüzden bakanlıklarımızdan firmalarımızın, yatırımcı firmalarımızın lehine birazcık daha farklı gözle bakılmasını, iyimser gözle bakılmasını talep ediyoruz.
Peki finansman anlamında desteğe ihtiyacınız olduğunu anlıyorum.
Tabii.
Peki finansmanla ilgili süreçte şimdi yatırımdan bahsettik yani bu süreçte bazı sektörlerde aslında yatırım gayesi de ön plana çıkmaya başladı. Çünkü gerçekten tam kapasiteyle çalışan kimi sektörler var. Bunlardan biri de işte hijyen ürünleri üreten kimyevi maddelerle çalışan şirketler.
Doğru.
Yatırımlar tarafında bir hareketlilik oldu mu? Yani belki Ar-Ge çalışmalarıyla ilgili olabilir. Bir bunu merak ediyorum. Bir de şimdi ihracat rakamlarına baktığımızda mesela kolonya için konuşacak olursak bu yıl Ağustos ayı için en çok Irak'a ihracat yapılmış. Almanya, Türkmenistan takip etmiş. Biraz daha işte dezenfektan tarafında yine ABD, İngiltere gibi ülkeler var. Bu ülkeler zaten hali hazırda bizim ihracat pazarlarımızın önemli büyük bir kısmı. Sektörde hedef bir pazar var mı? Bununla ilgili çalışmalar mevcut mu?
Tabii bu söyledikleriniz hepsinde ilgili çalışmalarımızı zaten biz yılbaşından beri yapmıştık. Pandemi sürecinde tekrar güncelleyerek de o şekilde de devam ediyor.
Hı hı.
Sorunuzun son kısmından başlayayım ilk önce. Gerek biliyorsunuz İngiltere Brexit'le beraber Avrupa Birliği'nden ayrılma sürecine girdi.
Evet.
Dolayısıyla biz İngiltere'ye farklı bir gözle bakıyoruz. Oraya hijyen ürünleri bakımından oraya ciddi miktarda ihracatımız arttı. Zaten en büyük partnerimiz bizim Avrupa Birliği ülkeleri.
Hı hı.
Başta Almanya olmak üzere 28 tane ülkeye ciddi ihracat yapıyoruz. Bunun haricinde bir de Amerika Birleşik Devletleri öne çıkmaya başladı özellikle son zamanlarda.
Hı hı.
Hem medikal anlamda hem ilaç anlamında hem de diğer sektörler anlamında ama istediğimiz noktada mı? Hayır değil. Onun için ölçek büyütmemiz lazım. Ölçek büyütebilmemiz için finansmana erişimimizi kolaylaştırmamız lazım. Burada bizim firmalarımızın sermaye yapılarının kuvvetlendirilmesi lazım. Bunu yapabilmek için de bakanlıkların ekstra bir takım tedbirlerle açıklaması gerekiyor. Biz İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamuller İhracatçı Birliği olarak yönetim kurulumuzla beraber bir çalışma içindeyiz. Türkiye'nin ithal ettiği özellikle 50 milyon dolar ve üzerindeki ürünlerle ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bunların isimlerini Eylül ayı sonunda açıklayacağız. Bu çalışmayı biz Cumhurbaşkanlığımız Yatırım Ofisi ile beraber Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla beraber yapmaktayız. Dolayısıyla eğer biz bunu da yaptıktan sonra açıklayacağız. Açıkladıktan sonra yatırım yapılacak alt sektörlerimizi çıkartmış olacağız. Türkiye'nin şu anda ithal ettiği 157 tane ürünü Türkiye'de üretmiyor. Kimyevi, ham madde veyahut da yarı mamuller bazında. Biz bunlarla ilgili yatırımcı arıyoruz. Devletimizden bu konuyla ilgili özel teşvikler isteyeceğiz bakanlıklarımızdan. Özellikle başta petrokimya olmak üzere, hijyen sektörümüz olmak üzere, plastik ve plastik mamulleri olmak üzere diğer alt sektörlerimize beraber yatırımların artarak devam ettiğini göreceğiz. Yalnız burada özellikle bizim yatırım ortamının böyle stabil hale gelmesi, yatırım yatılabilir şekilde olmasını istiyoruz ve bunu talep ediyoruz. İnşallah başta Maliye Bakanlığımız olmak üzere ilgili bakanlıklar da bu ortamı sağlayacaklardır. Firmalarımızın yatırım yapılabilecek duruma getireceklerdir. Finansman, yer durumu, beşeri sermaye, teknoloji transferi ve şirket birleşmeleri gibi bu konularda özellikle odaklanması gereken konular olarak görüyoruz.
Evet, peki ham madde üretiminden bahsettiniz. Orada sektör ne durumda?
Sektörümüz gerekli olan çalışmalarını yapıyorlar. Ham madde üretimi veyahut da yarı mamul üretimlerini yapıyor. Ama şunu da unutmamak lazım. Petrokimya alanında ham maddelerini polietilen, polipropilen başta olmak üzere değerlerini, kimya maddelerini neredeyse %70'ini yurt dışından almaktayız. Bunların yarı mamullerini en azından Türkiye'de üretir durumda gelmemiz lazım. Bunun için de tabii ki alt doğal kaynaklara ihtiyaç var ama Güney Kore, Japonya örneklerini de göz önüne alıp orada ham madde yok biliyorsunuz ama katma değerli ürünler, üretimler yapıp bunlarla beraber yol alınması çalışılıyor. Ve senelerdir bunu son 30 sene, 40 sene öncesinde Güney Kore'nin yapısına baktığımız zaman, ekonomik yapısına ve şimdiki yapısında aradaki farkı gördüğümüz zaman ciddi bir şekilde bir yol aldıklarını görüyoruz. Bizim Türkiye'miz stratejik olarak lojistik anlamında hakikaten çok önemli bir noktada. Avrupa Birliği ülkelerine yakınlığı dolayısıyla ve Orta Doğu piyasasına, Orta Asya piyasasına yakın olmasından dolayı biz bunları yapabiliriz. Beşeri sermayemiz çok iyi ve insanımız, inanın ki yatırımcı Gözde Hanım, yatırımcı arkadaşlarımız, sanayicilerimiz yatırım yapmak için en kötü koşullarda bile bununla canlıyla, başıyla yapmaya çalışıyor. İnsanımız çalışkan. Yeter ki bizim yol aldığımız sürece bize biraz da destek sağlanması istiyor. Bir de mevzuatlar konusu var tabii ki. Mevzuatlarımız da bizim STK'larımızla danışarak bir şekilde çıkması çok daha önemli olur. Mesela bakanlıklarımız bir bakıyoruz sabahleyin yeni mevzuatlarla Yürürlüğe girilmiş. Bunların en azından STK'larımız, sanayi odalarımız, ihracatçı birliklerimiz veyahut da Odalar Birliği gibi STK'larımıza danışarak yön alınması, yol alınması bize bir pozitif anlamda bir ivme sağlayacaktır. Biz bu yönden destekler istiyoruz. İnşallah kimya sektörü ikinci büyük sektörümüzde 2030 senesine kadar da en büyük bir ihracatçı bir sektörümüz konumuna gelecektir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. İKMİB Başkanı Adil Pelister sorularımızı cevapladı. Şimdi